Yok, e, teyzemizin oğlu burada.
Sıkıntım vardı. Ziyaret mi?
Evet evet, doktor o. Ziyarete geldik yanına.
Ha, öyle mi? Nasıl keyifler?
Evet evet, görmemişti o. Çok şükür her şey yolunda.
Dizi
Devam ediyoruz.
devam ediyor. Yorucu, yorucu setler.
Bugün repomuz, bugün çalışmıyoruz. Bugün dinlendik, evet.
<laughs>
Evet.
Final bekliyor musunuz bu yıl yoksa Destan devam edecek?
Ee, final yok, devam edecek. Devam edecek tabii tabii. Ee, devam kararı alındı.
Yaz sezonunda.
Bakalım yani tabii ki onu yapımcımız bilir, kanal bilir. Göreceğiz sezon sonunda.
Yaz sezonunda o kostümlerle biraz yorucu olmayacak mı? Ağır kostümlerle.
Olmaz mı abi, sen ne diyorsun? Tabii.
Bugün böyle bugün hafif giyinmişsiniz.
<laughs> Bugün o spordan çıktık şimdi, biraz antrenman yaptık. O yüzden böyle yolumuzun üstünde hemen dedik ki Mehmet abiyi görelim. Ee, şimdi eve doğru gidiyoruz.
Bilmiyorum, belki haberiniz var mı? Kenan Bey de baba oldu, burada hastanedeydi. Acaba onu, onu mu ziyarete geldiniz?
Biliyor. Aa, dur bir dakika, buradalar mı?
Evet evet.
Buradalar.
Emel, Kenanlar buradaymış. Aa vallahi ya, ya senden duydum, iyi ki duydum sana, süper.
Acaba? Evet evet aynen.
Şahane oldu. Bence hadi gidelim, tamam tamam süper. Ya sağ olasın, var olasın.
Tekrar geri mi gidiyorsunuz? İçeri mi gidiyorsunuz ziyarete?
<laughs> Ziyarete gidelim tabii tabii.
Evet.
Gidelim. Gidelim, çok iyi olur.
Ee,
Sa- çok teşekkür ederim söylediğin için.
sizin öyle bir niyetiniz var mı? Onu sor.
Ben Sinem'in doğum yaptığını biliyorum ama burada olduklarını bilmiyordum.
Hmm.
Ya süper, çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
Peki yaz sezonunda e, neler yap?
Yaz sezonu evet.
Yani tatil mi var?
Nasıl?
E, dizi ara verilecek herhalde.
Yazın bir tatil yaparız, hak ettik diye düşünüyorum. Çünkü çok yoğun çalıştık gerçekten. Dönem işinde olmak gerçekten çok zor.
Hı.
Yani diğer normal gündelik dizilere benzemiyor. Bir süre tatil yaparız, sonra tekrar program yenilenir, güncellenir, ondan sonra tekrar sete devam.
Yazın yani full tatil mi? Yaz filmleri oluyor, projeler oluyor. Öyle bir şey var mı?
Yani var bir, bir semada böyle bir şeyler var ama daha kesin değil.
Anladım efendim.
Kesin değil ama ben büyük ihtimal dinleneceğim.
Peki, teşekkür ederiz.
Öyle olacak.
Sağ olun.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Ne demek?
<laughs> Sağ ol. Ya, tabii.
Fotoğrafını buyurun ya.
Böyle mi abi artık?
Ha, olsun, ne fark eder?
Hadi tamam peki. Dur şu maskeyi kaybettim.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim.
İyi ki soru da özel hayatla ilgili soralım.
Özel hayatla ilgili mi? Tamam.
Evet, nasıl nasıl gidiyor, var mı?
Güzel, keyifli var mı derken abine? <laughs>
E, ne bileyim, Kenan Bey şu anda e, mutlu bir
Evet evet. Biliyorum biliyorum evet.
Sizde bir çocuk
Çok çok keyifli onların ilişkileri.
var mı sizin de böyle bir düşünceniz?
Bizde eli kulağındadır belki. Sürpriz olsun.
öyle mi? Var mı?
Evet evet.
Çocuk haberi mi bu?
Ha çocuk yok abi. Yok, bir önce bir evlenelim ondan sonra.
<laughs> Anladım. Ha, eli kulağında deyince.
<laughs> O işte onun sürprizini veririz, söyleriz size yani.
Peki, teşekkürler. Sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
O zaman soralım, düğün ne zaman?
Kendinize iyi bakın. Ee, düğün mü? Ben... Önce bir teklif edeyim abi. Bir kabul edecek mi etmeyecek mi? Bakalım göreceğiz yani.
Biz baskı yapıyoruz.
Hanımefendi e, bir tek na- nasıl bir tekliften yanasınız yani ama ko- bilmiyorum teklif.
<laughs>
Yani bir plan, hayal yok kafamda açıkçası ama e, yani Selim'le her şey güzel zaten. <laughs> O
Evet.
Evet, evet.
yüzden önemi yok nasıl teklif ettiğinin.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyoruz efendim.
Sağ olun. Size kolay gelsin abi. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi ki söyledim vallahi. Şahane oldu. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.